Villa kiralamak istiyorsunuz. Peki Kalkan'ı neden tercih etmelisiniz? 1. Dünyanın en iyi plajlar listesine ilk ondan giren Kaputaş Plajı Kalkan'a yalnızca 7 dakika. E tatil demek deniz, kum, güneş, havuz demek değil mi zaten? 2. Burası eski bir Rum balıkçı kasabası. Cumbalı evler, bu coğrafyaya özgü begonviller, ara sokaklarda kaybolacağınız Arnavut kaldırımlar ve samimi insanlarla tam bir butik kalabalığı yaşayacaksınız. 3. Burası bir gastronomi cenneti. Buraya gelenin aç kalması, restoranlardan memnuniyetsiz olması imkansız. Küçücük Kalkan beldesi 170'ten fazla restorantı barındırıyor ve bunların en meşhurları gün batımında teras restoranlar. Üstelik tatil demek aktivite demek. Tarih tutkunları için yakın bölgede bir sürü antik kent var. Sualtı dünyası inanılmaz. Dünyanın sualtı merkezlerinden bir tanesi. Dalış tutkunları, tarih tutkunları, rafting tutkunları, Saklıkent Kanyonu ve diğer bir sürü etkinlik burada sizi bekliyor olacak. Üstelik gün batımında Patara plajında dört nala koşabilir, romantik fotoğraflarla kum tepesinde aşkınızı ölümsüzleştirebilirsiniz. E o halde ne yapıyoruz? Size en uygun villayı bulmak için villacim.com.tr'de buluşuyoruz.